Evet dostum, hadi bakalım şunların canlarını okuyalım. Lan arkana bak, arkana. Arkana bak.
Oğlum ben taramalı tüfekliyim lan.
Dırırı yapıp durma Efro, arkana bak, arkanda ne var?
<laughs>
<laughs>
Aa, özür dilerim.
Ben maviymişim oğlum, ben senin takımdanım sandım. <laughs> Yok lan, takım yokmuş oğlum, herkes birbirine kaynıyormuş. Evet, herkes birbirine kaynıyor.
Ben de onun konuşuyorum.
Aha, gönderiyorum bakın size.
Neyi?
Nereye gitti lan bu herif?
Aşağı atladı.
Ercan abi team alalım.
Arkana bakacaktım.
Berk arkadaşlık gönderdim ha.
Geberin pislikler. Geberin.
Ayıp oluyor.
Team. Team Ercan abi.
Sen kimsin? Bana saldırıyor.
Geber.
Kafamdan tek attı. 24 level normal bir şey.
Geber.
Ercan abi.
Ellerimin ağzına sıçtın oyun.
Gel gel gel, arkana bak Ercan abi, arkana arkana.
Ama o bizden değil ki.
Geber.
Böyle sen göreceksin gebermeyi Ercan abi.
Geber. Efro, Efro. Geber.
Takım alalım demiştim abi.
Geber, sen de geber. <laughs>
Ercan abi bunu sen istedin.
Geber, sen de geber.
Aa.
Ercan abi nerede olduğunu söyle.
Oğlum mavi bu ama takımsızlık değil mi? Oh, görmeden öldürdüm onu.
Takıma girelim ben.
<laughs> Görmeden öldü.
<laughs>
Nasıl ya? Çok komik.
Nasıl öldürebiliyor bu adam beni ya?
Geber. <laughs> Arkasından vurdum onu dostum.
Tat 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 tat.
Oh yeah dostum, güzel öldürdün. Aferin aferin aferin.
Ya bak ya. Bizi oyun olan İngilizler
Ercan abi.
Geber.
var. İngilizleri hiç sevmem biliyor musun?
Ercan abi benim çıkmam gerekiyor.
Şaka tabii ki severim.
Kusura bakma.
Geber. <laughs> Hepsini ölüm.
Ne diyor abi?
Kacı.
Takla attırdım onu. Kulağım acıyor be, tıkı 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 sesine. Onu da öldürdüm. Ama tanrım, Berk öldürdü beni.
<laughs> Ben sana dedim öldürürüm diye.
Aman tanrım.
Arkamdan çıktı ve beni vurdu dostum.
Belki de ben öldürdüm. Galiba. Evet.
Kaç kişi daha öldürem mi?
Geber.
Bulamıyorum silah.
Herkese ölüm dostum. Aha Berk. Geber. Berk'i de öldürdük. <laughs>
<laughs>
Berk ne oldu dostum he? Ne oldu?
Sen şanslıydın.
Suratına sıkıyorum oğlum.
Ya bu adam hackti ya.
İtfaiyeci gibiyim, itfaiyeci. Kızı da öldüreceğim şimdi. Bak kaçtı balona.
Abi iki de hani ben nereden vuruyor bu?
Ama başkası öldürdü onu. Lan benim sentry de kurmam gerekiyor lan. X'te bir sentry kuralım.
Arkana bak çocuğum. Sen benim oradan nasıl öldürüyorsun ya? Para yatırmış 4 5 milyon.
Ben çok güçlüyüm.
5 4 5 5.
Kimse yenemez. Yendiler lan beni.
Geber lan geber.
Öldünüz lan. Beter adam beni nasıl öldürdü?
Geber lan. Hepsini geberttim dostum.
Oha, Berk'i ne ara öldürdün?
<laughs> Al. Efro da burada. Kafaya sıkıverdim. Taklaya geldi. Bir baktım gidiyor, sırtından vurdum onu dostum. <laughs> Onu sırtından vurdum.
Aynı takımdasınız bildiğin.
Nereye gidiyorsun dostum? Aman tanrım, burada Berk varmış. Berk'in suratına sıktım, suratına.
<laughs>
Silahı nasıl açtın
Level up
Aa,
sen ya?
oldu.
arkamdan çıktı bak, arkamdan çıktı Kalle Şerif. Kalle Şerif.
Nasıl edem ya.
Silah değil ama. Ah silah.
Drone ne işe yarıyor?
Drone da tarıyor işte.
En oğlum daha iyi ya. Yok lan.
Ben şu
Arkamızdan gelenleri
Benim
anda Ron başımızda bekliyor.
falan öldürüyor.
Bekliyor. Nasıl öldürüyorsunuz?
her yerden
<laughs>
Evet, patlattım.
Yine Berk öldü.
Dostum, her yerde Beter Adam 2 yazıyor. İyi bak, iyi.
Hı.
Sıradan ikininmiş.
Bu da gebersin hadi. Aha, burada kim var?
Bakalım onu.
Burada kim var? Beni öldürdü. Beni öldürdü.
Abi.
Geberin.
Artık ben seni öldüreceğim. Ya nasıl ya?
Aa, Can Gaming değil miydi o?
Geberin lan.
Berk Beter abinin öcünü aldı. O da benden öcü aldı yine.
Aa, arkamdan vurdular.
Bir kere öcü alayım istiyorsun da.
Arkamdan vurdular dostum. Ben birinciyim dostum bu arada. Birinciyim, birinci. Ah be kardeşim, götümün dibine <laughs> senteri koymuşlar.
Patlattım bebeğim. Kim olmuşlar?
Sen de kulenin tepesine koy.
Lan Kamila.
Ercemce.
Ercan abi Kamila hack atmış ya. Götümün dibinde dolaşıyor.
Geber. O Y 55 ve birinciyim dostum.
Adamdan base'ini bastım, base'ini.
Adamın
Ulan bir tane kurşun çıktı adamdan, o da geldi beni vurdu ya. Gördüm vururken beni.
Base'in içinde vuruyorlar ama hileciler ya.
Oğlum adamdan base'ini bastım ben, base'ini.
Pro gibiyim ya. Beni arkadaşlıktan değil sanıyorum. Adam ya, adamın elinde bir şey var.
Geberttim onu dostum. <laughs> Geberttim onu. Aman tanrım, birisi benim şeyimi patlattı. Geber pislik. Sen kimsin benim? Seni aşağılık pislik. Gelmiş benim sentrimi patlattı lan. 2 kill sonra bir sentrim var oğlum.
O. Uzi'yi alacağım ve adamların altına vuracağım.
Aa bak sırtımdan vurdu beni hain herif. Hain herif. Hain. Gel. Burada bekleyeceğiz. Gel burada bekle. Tam karşıma geç sen de benim. Karşı pencerenin oraya. Aa, sentri koydu adam.
Aha, o adam çok pro ya.
Sentri koydu kanka.
Adam çok pro. Diye havadan havadan tutuyor. Safe'nin içine geliyor.
Nereden vurdu bak beni şerefsiz ya. Şimdi bu sefer sırtlarından vuracağım.
Bak safe'nin içine gel.
Onların yaptığını yapacağım.
Gelin safe'nin içinde saklanalım.
Nasıl vurdu lan bu beni?
Ondan sonra.
Ah be dostum. Ah be, çok fena öldüm. Çok fena öldüm dostum. Oh yeah, üçüncüyüm dostum. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz. Bye.